Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimiz peygamberler hakkında müstahil olan sıfatlar. Tabi bir önceki dersimizde peygamberler hakkında vacip olan sıfatlardan bahsetmiştik. Birincisi dedik peygamberler hakkında sıdık vaciptir. Yani söylemiş oldukları haberin gerçeğe uygun olması diye söylemiştik. İkincisi emanet demiştik. Aynı şekilde emanetle ismetin manası aynı olduğundan dolayı dedik ki Musannif Hazretleri burada ismeti zikretmedi. Emaneti zikretmesiyle beraber ismet sıfatının zikrinden yetindi diye söyledik. Tabi emanet sıfatının manası ise Allah-u Teala'nın peygamberlerin zahirlerini ve batınlarını nehyedilmiş olan şeylerden muhafaza etmesi diye söylemiştik. Diğer biri ise, diğer bir sıfat ise tebliğ sıfatıydı. Dedik tebliğ sıfatı Allah-u Teala'nın peygamberlere vahyetmiş olduğu hükümleri ve mahlukata bildirmesini istedikleri mahlukata tebliğ etmeleri, bildirmeleri demiştik. Tabi tebliğ sıfatı sadece Rasullere hastı. Resulle Nebi'nin de tarifini yapmıştık. İkisinin arasında fark olduğunu söylemiştik. Resul kavramının daha hususi, Nebi kavramının ise daha umumi bir kavram olduğunu zikretmiştik. Diğer bir sıfat ise fetanet sıfatıydı. Fetanet sıfatını da zikrettik ve dedik ki e, batıl davaları çürütüp hasmı, yani hasmını susturabilmek için yani uyanık ve zeki olması lazım. Fatin diye zikretmiştik. Bu beş sıfatı zikrettik. Tabi buradan sonra bir tembih zikretmiştik. Önemli olan bu peygamberler hakkında herhangi bir adedin bildirilmemesi demiştik. Bütün peygamberler için, yani Kur'an-ı Kerim'de zikredilen yirmi beş peygamber hariç diğer peygamberlere icmali imanın yeterli olduğunu söylemiştik. Ondan maksat ise yani Allah-u Teala'nın rasulleri ve nebileri vardır. Ben buna iman ettim demek yeterlidir demiştik. Ve Kur'an-ı Kerim'de zikredilen yirmi beş peygambere ise tafsili imanın vacip olduğunu, bunun manasını da tafsilinin manası ise detaylı demekti. Tabi bunlara, yani bu yirmi beş peygambere, Kur'an-ı Kerim'de zikredilen yirmi beş peygambere tafsili iman nasıl olur? Onu da şöyle açıklamıştık. Herhangi bir ortamda ismi zikredilip peygamberliği sorulduğu zaman peygamber olduğunu söylemek, her ne kadar isimlerini ezberlemek şart olmasa da demiştik.
Ve isimlerini ise zikretmemiştik. Bugün onların isimlerini zikredeceğiz. Çünkü Musannif Hazretleri nazımlı bir şekilde onların isimlerini zikretmiş. Daha sonra peygamberler hakkında müstahil olan ve caiz olan sıfatlara giriş yapacağız. Vakat nazamtu esma'ehum. Ben o fi hâzihil ebyat, birazdan zikredeceğimiz beyitlerde ben o yirmi beş peygamberin ismini zikrettim. Fakultu ve billahi ista'antu ve aleyhi tevekkeltu. Yani Allah Teala'dan yardım talep ediyorum ve ona tevekkül ediyorum. Bu isimler şöyledir. Yani şiir, nazım şu şekilde. Hamsun ve işrune miner rusul. Rasullerden yirmi beş tanesi. Bihim kad vecebel imanu tafsilen ehim. Yani bu peygamberlerden yirmi beş tanesi, onlara tafsilen iman etmek vaciptir. Ehim, buna kulak ver. Ve fil kitabi zukiru, Kur'an-ı Kerim'de zikredildiler. Biduni raybin, hiç şek şüphesiz bir şekilde. Hum Ademu, Adem Aleyhisselam'dır. İdrisu, İdris Aleyhisselam, Nuhun, Nuh Aleyhisselam ve Şuaybu, Şuayb Aleyhisselam. Zülkifli, Zülkifli Aleyhisselam, İlyasu, İlyas Aleyhisselam, İlyesa, Elyesa Aleyhisselam, Eyyubu, Eyyub Aleyhisselam. İshaku Salihun, İshak Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, Keza Yakubu, aynı şekilde Yakup Aleyhisselam. Harunu, Lutun, Zekeriya, Musa, Harun Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam. Yusuf'u, İbrahim, thumma İsa, Yusuf Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam. Yunus'u, İsmail'u, thumme Hudu, Yunus Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam. Yahya, Süleymanu, keza Davud'u, Yahya Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam ve Davud Aleyhisselam. Muhammedun hatimuhum, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlerin sonuncusudur. Ve kul yecib el imanu icmalen bi gayrihim tusib. Musannif Hazretleri bu beytinin sonunda şunu diyor. Diyor ki bu zikredilen peygamberlerin, bu yirmi beş peygamberin dışındaki peygamberlere imanın icmali olarak vacip olduğunu söylersen tusib, isabet etmiş olursun. Peygamberlerden on sekiz tanesi En'am suresinin seksen üç, seksen dört, seksen beş ve seksen altıncı ayetlerinde toplu bir şekilde zikredilmekte. Geri kalan altı tanesi ise diğer ayetlerde geçmektedir. Tabi buradan sonra diğer bir konumuz مَا يَسْتَحِيلُ عَلَى الرُّسُلِ وَالْاَنْبِيَا وَمَا يَجُوزُ kuddise makamuhum. Peygamberler hakkında, yani nebiler ve rasuller hakkında müstahil olan ve caiz olan şeyler. Thümme zekerel musannifu, Musannif Hazretleri zikretti. مَا يَسْتَحِيلُ فِي hakkı rusuli, yani rasuller hakkında müstahil olan şeyleri zikretti. Tabi bir önceki dersimizde de söyledik. Niye Rasul diye zikrediyoruz? Nebinin hakkındakilerden de bahsediyoruz diye nebi olanların. Çünkü dedik ki Rasul denildiği zaman Nebi kavramı da bu işin içine girmiş oluyor. Yani Rasul kavramı Nebi kavramını da aynı şekilde içeriyor.
Nebi kavramı Resul kavramını her zaman içermediği için dolayısıyla Resul dediğimiz zaman aynı müstahil olan şeyler Resulün hakkında müstahilse aynı şekilde Nebi'nin hakkında da müstahil olmuş oluyor. Resul hakkında caizse aynı şekilde Nebi'nin hakkında da caiz olmuş oluyor. Onu da içeriyor. Ancak Nebi deseydik Resul girmezdi. Dolayısıyla Resul tabirini kullandı Musannif Hazretleri. Fekale dedi ki ve yestahilu fi hakkihim aleyhimussalatu vesselam. Bu peygam e, peygamberler hakkında müstahildir. Ettadu hâzihi sıfat, zikretmiş olduğumuz sıfatların zıtları peygamberler hakkında müstahildir. Ve hiye selâsetun. Bu müstahilat da üç tanedir. El evvelu el kezibu. Peygamberler hakkında sıdık vaciptir dedik. Dolayısıyla kizip müstahildir. Yani peygamberlerde kizbin bulunması düşünülemez. Ve huve, peki kizip ne demek? Ademu mutabakatil haberi lil vaki, haberin gerçeğe uygun olmaması, muvafık olmaması. Fehuve dıttus sıdkı, kizip sıdık sıfatının zıttıdır. Dolayısıyla sıdık peygamberler hakkında vaciptir, kizip müstahildir. Feyestahilu aleyhim el kezibu, peygamberler hakkında kezip müstahildir. Yani peygamberlerin keziple vasıflanması düşünülemez. Nerede? Fi davahum er-risale, peygamberlik davalarında, iddialarında ve fil ahkam elleti bellaguha anillahi teala lil halki, ve Allah Teala'dan almış oldukları hükümleri Allah Teala'dan alıp mahlukata tebliğ etmiş oldukları hükümlerde de kesinlikle kizip düşünülemez. Peki yani peygamberlik iddialarında ve tebliğ etmiş olduğu hükümlerde kesinlikle kezip, yani yalan düşünülemez diye söyledik. Yani yalan çünkü onların hakkında müstahildir. Çünkü sıdık sıfatı vaciptir dedik. Ve emmel kezibu fil kelamil adi, yani bu iki davanın dışında, yani risalet iddiasının ve aynı şekilde Allah Teala'dan almış olduğu hükümleri ulaştırma, bu ikisinin dışındaki kelamlarında peki normal günlük kelamlarında ise fetu'khadu istihaletuhu aleyhim min dıddil emane, bu da emanetin zıttından anlaşılıyor. Yani biz peygamberler hakkında peygamberler hakkında emanet vaciptir demiştik. Emanetin manası ise, ki emanet ismetle aynı demişti Musannif Hazretleri. Emanetin manası ise Allah Teala'nın peygamberlerin zahirini ve batınını şer'an nehyedilen şeylerden muhafaza etmesi demiştik. Dolayısıyla günlük kelamlarında da herhangi bir kizbin meydana gelmesi onlardan muhaldir. Çünkü emanet sıfatı vardır. Emanet demek Allah Teala'nın peygamberlerin zahirlerini ve batınlarını şer'an nehyedilmiş olan şeylerden muhafaza etmesi demekti. Dolayısıyla günlük kelamlarında herhangi bir yalanın meydana gelmesi söz konusu değildir ve peygamberler hakkında da müstahildir. Bu da emanet sıfatıyla Nefy olmuştur. Ve tıddu thani, ikinci zıt ise, müstahil sıfat ise el hıyanetu, hıyanettir. Ve hiye dıddul emane, emanet sıfatının zıttıdır. Yani peygamberler hakkında emanet vaciptir. Sıfatlarından bir tanesidir. Vacip olan sıfatlardır. Dolayısıyla emanetin zıttı olan hıyanet peygamberler hakkında müstahildir. Ve savveraha bi kavlihi, ve Musannif Hazretleri hıyaneti şöyle açıkladı. El hıyanetu bi fi'li şey'in mimma nuhu anhu nehye tahrimin ev kerahetin. Yani hıyanet bir şeyi yapmak, nehyedilen bir şeyi yapmak, şer'an nehyedilen bir şeyi yapmak. İsterse o nehi nehye tahrim olsun, yani haram bir şey olsun, ev kerahetin, isterse mekruh bir şey olsun, fark etmez. Hıyanetin manası bu demek. Şer'an nehyedilen, ister haram olsun, ister mekruh bir şey olsun, peygamberlerin böyle bir şey yapması müstahildir. Çünkü haklarında emanet sıfatı vaciptir. Dolayısıyla emanet sıfatı vacip olmasıyla beraber hıyanet kendileri hakkında müstahil olmuştur. Yani peygamberler hakkında düşünülemez. Bundan sonra feyeşmelül fi'le zahira, tabi bu hıyanet zahiri fiile de şamil gelir. Ne gibi? Şurbul hamır gibi mesela. Vel batine, batini olan şeylerin menhi olup da batini olanlara veya yani şer'an nehyedilmiş zahiri fiillere de şamildir. Aynı şekilde şer'an nehyedilmiş batini fiillere de şamildir. Ne gibi batini olan? Kel haset vel i'tikadil fasid. Haset etmesi veya kötü itikat. Dolayısıyla ve yeşmelu el kavlel adiyye, aynı şekilde bu hıyanet günlük kelama da şamil gelir. Dolayısıyla hıyanet demek, yani hıyanet, emanet vasfının zıttı olan hıyanet, şer'an nehyedilmiş olan şeyleri yapmaktır, fiilleri. İster bunlar zahiri olsun, mesela içki içmek gibi, ister veya yalan söylemek gibi, ister batini olsun, kötü itikat gibi, isterse günlük kelam olsun, yalan olan, yani kendisinde yalan bulunan günlük kelam olsun, hıyanet bunlar demek. Dolayısıyla emanet sıfatı peygamberler hakkında vaciptir dememizle beraber, yani onların hakkında emanet vacip olduğu zaman, dolayısıyla peygamberler hakkında hıyanet müstahil olmuş oldu. Yani şer'an nehyedilen, şer'an nehyedilen herhangi bir fiili yapmazlar. İster bu nehyedilen şey haram olsun, ister mekruh olsun, ister zahiri bir şey olsun, ister batıni bir şey olsun, ister günlük kelamında olsun, hiç fark etmez. Bütün hepsi, yani bunlarda şer'an nehyedilen bir şeyin bulunması emanet sıfatıyla beraber peygamberler hakkında müstahil olmuş oldu.
Tabi biz burada onlardan kerahet de meydana gelmez, yani mekruh olan bir şey de meydana gelmez deyince ve erade bil keraheti ma yeşmel hilafel evla, hilafu evlaya da şamil getirdiler. Yani peygamberlerden emanet sıfatını peygamberler hakkında vaciptir dememizle beraber peygamberlerden ne haram olan bir şey meydana gelir, ne mekruh olan bir şey meydana gelir, ne de hilaful evla olan bir şey meydana gelir. Hiçbiri meydana gelmez. Peki e, Kur'an-ı Kerim'de veya sünnet-i seniyyede bize bunu vehmettirecek şeyler var. Yani onlardan böyle şeylerin meydana geldiğini vehmettirecek bazı e, hem Kur'an-ı Kerim'de hem de sünnette bazı ayetler veya hadisler bulunabiliyor. Bunları ne yapacağız? Ve mâ evheme minel kitabi evis sünneti, yani Kur'an-ı Kerim'de veya sünnet-i seniyyede vuku el masiyeti minhum, yani peygamberlerden masiyet, günahın meydana gelebileceğini vehmettiren ayetler fela yu'takad zahiruhu, bunların zahiri itikad edilmez, zahiri alınmaz. Li'ennehu muevvelun, çünkü bunlar tevil edilmişlerdir. Ey mesrufun an zahirihi, zahirinden çevrilmişlerdir. İnde ehli sünne, ehli sünnetin yanında. Yani ehli sünnetin inancı bunu vehmettirecek ayet veya hadisleri, yani Kur'an-ı Kerim veya sünnet-i seniyeyi biz tevil ederiz, zahirinden çeviririz, zahirin olduğu gibi almayız. Ehli sünnetin bu konudaki görüşü budur. Tabi biz biraz, biraz önce bahsettiğimiz hıyanette peygamberlerden herhangi bir şer'an nehyedilen bir şey, ne bir haram, ne bir mekruh, ne bir hilaf levla meydana gelmez dedik. Çünkü onlar hakkında emanet vaciptir diye söylemiştik. Burada diğer bir konu ise burada anlatmak istediğimiz, bir önceki konuda da buna değindik. Peygamberlerden bazen mekruh suretinde olan fiiller veya hilaful evla suretinde olan fiiller gerçekleşebilir. Ama telaffuzumdan da anlaşılacağı üzere sureti mekruh sureti olabilir. Yani biz yaptığımız takdirde o fiil mekruh diye isimlendirilir. Ancak bu surette mekruh suretindeki bir fiil eğer peygamberden sadır olacak olursa ona mekruh denmez. Çünkü normalde emanet sıfatı haklarında vacip olduğu için onlar mekruh işlemezler. Hilaful evla da işlemezler, haram da işlemezler. Eğer kendilerinden mekruh suretinde bir fiil meydana gelirse veya hilaful evla suretinde bir fiili yaparlarsa bu o fiilin caiz olduğunu açıklamak içindir. Dolayısıyla ona mekruh veya hilaful evla denmez. O fiilin yapılması peygamberler hakkında vacip olmuş olur. Çünkü Allah Teala'nın emriyle yapmışlardır. Çünkü sıfatlarına baktığımız zaman peygamberlerin sıfatlarından bir tanesi emanettir. Dolayısıyla şer'an nehyedilmiş olan şeylerin kendilerinden meydana gelmemesi vaciptir.
Bundan ötürü mekruh suretinde, yani normalde bizden meydana geldiği takdirde mekruh olarak isimlendireceğimiz bir şey, eğer peygamberlerden sadır olacak olursa onlar kesinlikle mekruh değildir. Mekruh diye isimlendiremeyiz. Onlar peygamberler hakkında vacip olmuş olur. Çünkü Allah Teala'nın emriyle insanlara o fiilin caiz olduğunu, mekruhtur ama aynı anda caizdir. Bunu göstermek için, yani caizliğini beyan etmek için yapmışlardır. Dolayısıyla bir hilaful evla veya bir mekruh sureten, yani suretinde biz yaptığımız takdirde mekruh diye tesmiyet edilecek bir şey, hilaful evla diye tesmiyet edilecek bir şey peygamberlerden sadır olursa biz onu mekruh veya hilaful evla diye isimlendiremeyiz. Onların hakkında bu hilaful evla veya mekruh diye isimlendirilmez. Çünkü onlar bu fiili mekruh olduğu için veya hilaful evla olduğu için yapmazlar. Onlar bu fiili, bu fiilin caizliğini beyan etmek için yaparlar. Yani haram olmadığını göstermek için yaparlar. Mekruhtur ama haram değildir. Bunu beyan etmek için yaparlar. Dolayısıyla bunu yapmaları da Allah Teala'nın emriyledir. Allah Teala'nın emriyle yaptıklarından dolayı bu fiili yapmaları onlar hakkında vaciptir. Musannif Hazretleri şimdi bu konuya değinecek. وَلَا يَقَوْ مِنْهُمْ مَكْرُوهٌ عَلَى وَجْهِ كَوْنِهِ مَكْرُوهًا. Onlardan herhangi bir mekruh fiil meydana gelmez. Tabi mekruh olduğu için meydana gelmez. Yani onların işlemiş olduğu, yapmış olduğu o fiil mekruh diye tesmiyet edilmez. Ve mekruh olduğu için onu yapmazlar. Ve la hilaful evla. Aynı şekilde ala veçhi kevnihi hilafel evla. Hilaful evla olan bir fiil de onlar hilaful evla olduğu için yapmazlar. Yani onlar yaptığı zaman hilaful evla olarak isimlendirilmez. Peki ne olarak yaparlar? Ve emma ala veçhin ahara. Onlardan mekruh, yani suretinde biz yaptığımız takdirde mekruh diye tesmit, tesmiyet edilecek, isimlendirilecek veya hilaful evla diye isimlendirilecek bir fiil onlardan meydana gelirse onlar bunu mekruh olduğu için veya hilaful evla olduğu için o fiili yapmazlar. Ne için? Ketteşri'i ve beyanil cevaz. Yani şer'i olduğunu ve caiz olduğunu bildirmek için, haram olmadığını göstermek için yaparlar. Feyaka minhum suratul mekruh ve hilaful evla. Tabi Musannif Hazretlerinin bu ibaresi önemli. Yani onlardan o fiiller sadır olduğu zaman mekruh, surette mekruh, hilaful evla. Yani sureti baktığımız zaman, yani biz yaptığımızda mekruh olacak bir fiil onlardan sadır olduğu zaman biz onu mekruh diye isimlendirmeyiz. Onlar hakkında demin de ifade ettiğim üzere Allah Teala'nın emri dışında yapmayacaklarından dolayı ve o fiilin cevazını, yani caiz olduğunu açıklamak için yaptıklarından, ümmete bildik, Bunu bildirmek için yaptıklarından dolayı o fiil onların hakkında vacip olmuş olur. Çünkü Allah Teala'nın emriyle yapmış olurlar. Dolayısıyla peygamberlerden mekruh, mekruh olduğu için mekruh meydana gelmez. Hilaful evla, hilafı evla olaraktan onlardan meydana gelmez. Onlar normalde bu fiiller onlardan sadır olmaz. Sadece bu fiillerin onlardan sadır olması bunun hakkındaki caizliği beyan etmek içindir. Mekruh veya hilaful evla olduğu için değil. Bunun beyanını da, yani bu fiili yapmalarını, yani bunun caiz olduğunu beyan etmelerini de Allah Teala tarafından emredilmiş olur ve bunların peygamberler hakkında bu fiiller vacip olmuş olur. Dolayısıyla onlardan vakı olan bu fiillere ne mekruh deriz ne hilaful evla deriz. Bu anlatmış olduğum manadan ve delilden ötürü. Ve kezâ lâ yekâ minhum mubahun alâ veçhi kevnihi mubahan. Aynı şekilde onlardan mubah bir şey de meydana gelmez. Mubah da onlardan meydana gelmez. Bel alâ veçhi teşri. Eğer bir mubah fiil meydana geliyorsa onlardan, ya onun yani e, meşru olduğunu göstermek için evit takavvi alel ibadat veya da ibadetlere takavvi olsun diye onlardan bu iş meydana gelir. Yemek yemek gibi. Yani yemek yemeleri, yemek yemek mübahtır. Ancak onların yemek yemeleri ibadete bir kuvvet olsun diye bu işi yaparlar. Dolayısıyla böyle olduğu zaman bu mübah harici delille mübahlıktan çıkmış olur. Dolayısıyla fe akvaluhum ve ef'aluhum, onların kavilleri ve fiilleri munhasiratun fil vacibi vel mendubi fakat. Sadece vacip ve menduptur. Yani peygamberlerin fiilleri ve kavilleri sadece vacip ve menduptan ibarettir. Dolayısıyla vacip ve mendubun dışında herhangi bir fiil onlardan, onlardan gerçekleşmez. Yani başka hükümde mekruh veya hilaful evla gibi herhangi bir şey onlardan gerçekleşmez. Deminden de ifade ettiğimiz üzere önemine binaen bir daha tekrar etmek istiyorum. Eğer onlardan böyle bir fiil gerçekleşirse bu mekruh olduğu için veya hilaful evla olduğu için o fiil onlardan meydana gelmemiştir. Sadece o fiilin caiziyetini açıklamak için bu fiili yapmışlardır. Dolayısıyla onlar hakkında Allah Teala'nın emriyle bunu yapacaklarından dolayı onlar vacip olmuştur. Herhangi mekruh veya hilaful evla diye isimlendiremeyiz. Ve tıttu thalis, üçüncü zıt ise, yani tabi Musannif Hazretleri burada müstahilatları sayarken şuna özellikle dikkat ediyor. Kendisi üç tane saydı. Dördüncüsü yani ismet sıfatını emanet sıfatıyla aynı tuttuğu için İsmet sıfatını zikretmedi. Emanet sıfatıyla ondan yetindi. Fetanet sıfatının da yani fatin olmamayı da müstahil olarak açıklayacak. Onun için biz oradan da anlıyoruz ki yani fetanet sıfatı da peygamberler hakkında vaciptir. Onun için lafzen üç tane zikrettiği için şu an üç tane de onların müstahillerini zikredecek. Ve tıddü thalis, üçüncü zıt ise yani müstahil olan üçüncü mana ise kitmanu şey'in mimma umiru bi tebliğihi lil halqi, mahlukata tebliğiyle emrolunmuş olduğu şeyleri gizlemek. Bu da peygamberler hakkında müstahildir. Çünkü peygamberler hakkında yani rasuller hakkında, çünkü tebliğ sıfatı rasullere has demiştik. Diğer sıfatların hepsinde ortaklar, vacip olan sıfatlarda, ancak tebliğ sıfatı sadece rasullere has diye söylemiştik. Dolayısıyla rasuller hakkında yani Allah Teala'dan almış oldukları hükümleri mahlukata tebliğ etmeleri onların hakkında vacipti. Allah Teala'nın tebliğini emrettiği şeyleri tebliğ etmeleri vacipti. Dolayısıyla bunun zıttı olan yani Allah Teala'dan mahlukata bildirmek için Allah Teala'nın bildirmelerini emrettiği şeyleri alıp gizlemek onlar hakkında müstahildir. Böyle bir şey onlardan sadır olmaz. Ve huve, bu yani Allah Teala'dan mahlukata tebliğ için aldığı, aldığı şeyleri gizlemek dıttut tebliğ, tebliğ sıfatının zıttıdır. Çünkü tebliğ sıfatı Allah Teala'dan kullar için mahlukat hakkında almış olduğu hükümleri ve tebliğiyle emrolunmuş olduğu hükümleri mahlukata tebliğ etmek demek. Dolayısıyla bunun zıttı da yani Allah Teala'dan almış olduğu hükümleri, tebliğ için almış olduğu hükümleri gizlemesidir. Bu da peygamberler yani rasuller hakkında müstahildir. Feyestahilu aleyhim el kitmanu, dolayısıyla gizlemeleri müstahildir. Velev sehven, her ne kadar sehven dahi olsa gizlemezler. Niye? لِأَنَّ السَّهْوَ لَا يَجُوزُ aleyhim. Çünkü sehv yani sehven böyle bir şey yapmaları onlar hakkında caiz değildir. Fil ahbarilleti bellaguha anillah. Çünkü Allah Teala'dan mahlukata tebliğ etmiş oldukları haberlerde onların aleyhinde sehiv kesinlikle caiz değildir. Ne gibi peki o hükümler? Kekavlihim el cennetu uiddet lil muttakin. Mesela cennet muttakiler için hazırlanmıştır hükmü gibi. Ve la fil ahbaril adiye. Aynı şekilde adi hükümlerde de ke eta sa'dun gibi mesela falan kişi geldi. Ve yecuzu aleyhim fil ef'al, ama sehiv onlar hakkında fiillerde caizdir. Ne gibi? Kessehvi fis salati litteşri'i. Mesela namazdaki sehivleri gibi. Tabi bu sehiv de onlardaki bu sehiv de aynı şekilde teşri içindir. Hükmü bildirmek için sehiv yaparlar.
Ey li beyani ahkâmis sehvi fiha. Çünkü o sehvi yaptıktan sonra ümmete dolayısıyla sehvin hükümlerini beyan etmiş olacaklar. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazda başına gelen sehiv, yani meşhur meseledir. Yani e, Zülyedeyn hadisi. Em kasura, e, kasuratu sala em nesite ya Resulallah. Yani namaz mı kısaldı sen mi unuttun ya Resulallah diye. Burada mesela bu sehvin meydana gelmesi kesinlikle teşri içindir. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o başına gelen hadiseden ötürü ümmete namazda sehv olduğu zaman hükümler nasıl olur? Namaz nasıl devam ettirilecek ve nasıl kılınacak? Bunu öğretmek içindir. Lakinne sehvehum, ancak burada yani onların başına gelen bu sehiv innema huve li iştigali kulubihim billahi teala la bi gayrihi, kalplerinin sırf Allah Teala ile meşgul olmalarından dolayıdır. Yoksa herhangi bir şeyle meşgul olmalarından dolayı değildir. Tabi müstahil olan sıfatlar bitti. Şimdi müstahil olanlardan sonra diğer bir konu ise peygamberler hakkında caiz olan şeyler. ثُمَّ ذَكَرَ مَا يَجُوزُ فِي حَقِّ الرُّسُلِ. Peygamberler hakkında caiz olan şeyleri Musannif Hazretleri şöyle açıkladı. Fekale dedi ki ve yecuzu fi hakkihim aleyhimussalatu vesselam. Yani peygamberler hakkında caizdir. Ma huve minel a'rat el beşeriyye. Yani insanlarda bulunan beşeri sıfatlar peygamberler hakkında da caizdir. İnsanlarda bulunan beşeri sıfatlar onlarda da bulunur. Tabi hangi beşeri sıfatlar peki? Bütün insanlarda bulunan her beşeri sıfat mı? Elleti la tueddi ila naksin fi meratibihim el aliyye. Yani onların o yüce mertebelerinde noksanlık meydana getirmeyecek beşeri sıfatlar, insanlarda bulunan sıfatlar onlarda da bulunur. Tabi burada önemli olan bu kayıttır. Yani beşeri sıfatlar peygamberlerde bulunur. İnsanlarda bulunan beşeri sıfatlar. Ama hangi beşeri sıfatlar? Onların yüce mertebelerinde herhangi bir noksanlık ifade etmeyecek beşeri sıfatlar peygamberlerde bulunur. Yani nübüvvet makamına, yani risalet makamına halel getirmeyecek, noksanlık ifade etmeyecek beşeri sıfatlar peygamberlerde bulunur. Tabi buraya kadar işlemiş olduğumuz konularda Allah Teala hakkında vacip olan sıfatları, Allah Teala hakkında vacip ve bilinmesi vacip olan, Allah Teala hakkında caiz olan ve Allah Teala hakkında müstahil olan sıfatları işledik. Daha sonra peygamberler hakkında vacip olan, peygamberler hakkında müstahil olan ve peygamberler hakkında caiz olan sıfatları işledik. Bugünlük dersimiz buraya kadar.
Daha detaylısını bundan sonraki derslerimizde işleyeceğiz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.